Denizli'de 3. Pikiç 2022 İplik Kumaş Tekstil Aksesuarları ve Tekstil Teknolojileri Fuarı düzenlenen törenle açıldı. 13 Kasım'a kadar açık kalacak fuarın açılış törenine katılım yoğundu. Törenin açılış konuşmasını yapan Termin Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Derya Gençay, geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda tekstil sektöründeki tüm yenilikleri 3. kez fuar çatısı altında pazar gününe kadar tanıtacaklarını söyledi.
Bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Her yıl katlayarak ilerliyoruz. Sağ olsun Denizli Ticaret Odası ve Sanayi Odası destekleriyle yol kat ederek ilerliyoruz. Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz iplik, kumaş, tekstil aksesuarları, tekstil teknolojileri fuarımızı güçlü bir protokol eşliğinde ziyaretçi kapılarını açtık. Şöyle Kahramanmaraş, Gaziantep, İzmir, Uşak, İstanbul, Bursa, Adana şehirlerinden Denizli'ye biz misafir olarak geldik. Sektöründe öncü firmaları bu çatı altında toplamayı başardık Termin Fuarcılık olarak. Biz Termin Fuarcılık olarak bu kadar tekstilde güçlü bir şehir olan Denizli'nin tekstil fuarlarının öncü şehir haline gelmesini istiyoruz.
Pazar gününe kadar açık kalacak fuarda tekstil makinelerinden aksesuar ürünlerine, iplikten iğne çeşitlerine, kumaş çeşitleri, düğme çeşitleri, lastikler, tekstil sektörüyle ilgili farklı ürünlerden örme makineleri, elastan, yün, akrilik, polyester, polipron, polyamid, keten gibi ham maddelerden yapılmış her türlü iplik, dokuma ve örme kumaş üretiminde kullanılan ipliklerin yanı sıra dar dokuma imalatında renkli iplik kullanım imkanı sağlayan ürünler de yer alıyor. Metraj baskısının yanı sıra butik tarzı işlerde hızlı ve seri şekilde dijital baskı yapabilen makineler de fuarda ziyaretçilerle buluşuyor. Fuarda her türlü polyester, metal, plastik düğmenin yanı sıra tahta, koroza, boynuz, sedef gibi doğal ham maddelerle de yapılmış ürünler de ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor.